Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
2023 KPSS puanıyla atamayı mutlaka yapacağız. Muhtemelen önümüzdeki hafta sayıyı ve branşları açıklamış oluruz.
Atama bekleyen on binlerce öğretmenin gözü kulağı Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den gelecek bu haberdeydi. Tekin, atama takvimi ve sayının gelecek hafta açıklanacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan son kabine toplantısının ardından yakında bir miktar atama yapacağız demişti. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin mecliste 23 Nisan resepsiyonunda konuştu. Atama bekleyen öğretmenleri umutlandırdı.
2023 KPSS puanıyla atamayı mutlaka yapacağız. Muhtemelen önümüzdeki hafta sayıyı ve branşları açıklamış oluruz.
Peki kaç bin öğretmen atanacak?
Maliye Bakanlığı'yla birlikte önümüzdeki hafta içerisinde açıklamış oluruz.
Tekin, 2024-2025 eğitim öğretim yılında değişecek yeni müfredata ilişkin de bilgi verdi.
Konuştum Talim Terbiye Kurulu Başkanımızla. Son incelemeleri yapıyorlar. Muhtemelen önümüzdeki hafta bitirmiş olacaklarını söylediler.
Öğretmenler ve öğrenciler zaman zaman müfredatın ağırlığından şikayetçi. Bakan sadeleşecek dedi.
Bizim o ülkeden iki kat daha fazla müfredat yüklüyoruz çocuğa. Öğretmen arkadaşlarımız koştura koştura bir müfredatı yetiştirmek için çaba sarf etmek zorunda kalmayacaklar. Seyretme ile ilgili olarak ortalama %35 bandında bir seyretme var.
Atanamayan öğretmenler tüm dikkatini önümüzdeki haftaya çevirdi.